İstanbul dün tarihi günlerinden birini daha yaşadı. Anadolu Gençlik Derneği'nin öncülüğünde bir araya gelen elli binden fazla kişi Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden geldiler ve Ayasofya'da öğle namazlarını kıldılar. Anadolu Gençlik Derneği Genel Başkanı Salih Turhan'ın kıldırdığı namaza Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak da katıldı. Ayasofya önünde bir açıklama yapan A G D Genel Başkanı Salih Turhan, Ayasofya derhal cami olarak ibadete açılmalı dedi.
Anadolu Gençlik Derneği'nin öncülüğünde Ayasofya Camii açılıyor.
Biraz daha geri git, geriden al. Şöyle yandan al.
Anadolu Gençlik Derneği'nin öncülüğünde bir araya gelen elli binden fazla kişi öğle namazını Ayasofya Camii'nin dışında kıldı. A G D Genel Başkanı Salih Turhan'ın kıldırdığı namaza Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak, İstanbul İl Başkanı Selman Esmerer, A G D İstanbul Şube Başkanı Serhat Akçay da katıldı.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Ayasofya Camii'nin müze olmaktan bir an evvel kurtarılması için duaların edildiği programda Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin Ayasofya Vakfiyesi okundu.
Bu sebeple bu vakfiyi kim değiştirirse Allah'ın, peygamberin, meleklerin, bütün yöneticilerin ve dahi bütün Müslümanların ebediyen laneti onun ve onların üzerine olsun.
Bir konuşma yapan Anadolu Gençlik Derneği Genel Başkanı Salih Turhan, yetmiş sekiz yıldır ezana ve Kur'an-ı Kerim'e hasret bulunan Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasını arzu etmekteyiz dedi.
Sultan Fatih İstanbul'un fethinde büyük bir kalabalıkla Ayasofya'ya gelip burada ilk cuma namazını kılmış ve Ayasofya'yı resmen cami olarak açmıştır. Ayasofya'da kılınan bu ilk cuma namazında hutbe-i Fatih okumuş, namazı da hocası Akşemseddin Hazretleri kıldırmıştır. Ayasofya'yı baştan ayağa tamir ettiren ve bahçesine bir de medrese yaptıran Fatih Sultan Mehmet Han, buranın kıyamete kadar cami olarak kalmasını yazılı bir vasiyet, yazılı bir vesikayla vakfetmiştir. Fatih bu vakfiyesinde vakfın şartlarına uymayan Ayasofya'yı cami olmaktan çıkartanlara kim ki ki bundan sonra burasını camiden başka bir amaçla kullanırsa Allah'ın, peygamberin, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun diyerek beddua etmiştir. Ne yazık ki bilindiği gibi bin dokuz yüz otuz dört yılından bu yana Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye çevrilen Ayasofya ibadete kapalı bir şekilde durmaktadır. Ezana, namaza, müezzine, imama, cemaate, Kur'an'a, dualara ve Rabbimize açılan ellere hasrettir. Ayasofya ne taş ne binadır. Ayasofya hakkın batile, batıla karşı galebe çalmasıdır. Fatih'in vasiyetinde bedduasına muhatap olmamak için Ayasofya ibadete açılmalıdır.